Crown. I'm gonna run this nothing down. Watch me make 'em.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Free Fire'da üyelere özel elmas çekilişinin sonuçlarını açıklayacağım. Kazanan kişiye şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bu ayın ödülü bin elmas. O da elli yedi lira falan bir şey yapıyor. İsterse kazanan kişiye aylık üyelik de atabilirim. Kazanan kişi bana Instagram'dan yazsın. Hesap bilgilerini versin. Onu konuşuruz zaten. Bunu her ayın yirmi dokuzunda yapmayı düşünüyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Bir dahaki çekiliş yirmi dokuz Mayıs'ta açıklanacak. Yine böyle bir iki dakikalık bir videoyla size duyururum kanalda. Ee, hemen ben size katılımcıları göstereyim. Zaten herkes kendini biliyordur. Yine de ben yazdığımı göstereyim size şöyle. Buradan bakabilirsiniz yani. Evet, üyelere özel elmas çekilişi kazanacak kişi sayısı bir. Bakalım. İnşallah hak eden birisine çıkar. Kazanan talihliler Memo Bey iki. Kardeşim Memo, hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullan. Bana Instagram'dan yaz. E, hesabının bilgilerini ver. Sana elmasını yükleyeyim kardeşim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.